Bein Connect üzerinden canlı maç nasıl izlenir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle bein Connect web sitesine veya mobil uygulamasına giriş yaptıktan sonra ana sayfada bulunan canlı yayınlar bölümüne tıklayın. Karşınıza çıkan sayfada o anda yayınlanmakta olan tüm programların listesini göreceksiniz. İzlemek istediğiniz programı seçim yapın. Seçtiğiniz maçın veya programın yanında bulunan izle butonuna tıklayın. Açılan pencerede izlemek istediğiniz programın hangi dilde yayınlandığını seçebilirsiniz. Daha sonra izle butonuna tıklayın. Maçın veya programın canlı yayını bu şekilde açılacaktır. Artık programı canlı olarak izleyebilirsiniz. Unutmayın, canlı yayınlar için bein Connect üyeliğinizin olması gerekmektedir. Ayrıca bazı programlar veya maçlar ücretli olarak sunulabilir. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.